Selamlar. Bugün de Allah'ın izniyle hayırda yarıştığımız, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürdüğümüz bir gün. Gittiğimiz her yerde ne yazık ki e, hakkı götürmeye çalışsak da batıl bir sürü konuyu görüyorum. Bir sürü günah, bir sürü haram. İnsanlar hiç gerçekten hesap vereceğini düşünerek yaşamıyor. Kimseyi yargılamak için söylemiyoruz ama gerçekten bu şekilde hatalar birikimli bir şekilde devam ediyor. Bu çok düşündürücü bir konu. Yani çevremde aşırı fazla görüyorum böyle konuları. Ne haram varsa yapılıyor ne yazık ki. Biz bunlara örnek olacağız, elimizden geldiğince düzeltmeye çalışacağız. Bakın bir insanlar şunları düşünmeliler. Bu dünyadaki keyfi, nefsi, hiçbir iş kimseye kalmaz. Bu nedenle çevreniz veya en yakınınız, anneniz, babanız dahi sizi batıla, harama yönlendiriyorsa siz onu dinleme, dinlememeniz, dinlememeniz gerekir. Bunlar önemli konular. Bakın annem baban dahi olsa yanlışı söylüyorsa kabul etmeyeceksin. Bu kadar önemli işte. Yüce Allah'ın verdiği bu iradeyi dosdoğru yönde kullanman gerekir. Eğer o mükemmel hesabı vermek gibi bir derdin varsa. Ki herkes o hesabı verecek. Veremeyenler, veremeyenlerin sonu da ne yazık ki gazap, cehennem olacak. Bu nedenle hani insanlar birçok konuyu düşünmeliler. Kime sorsanız ben şuraya buraya giderim diyebilir. Ama asıl mesele oraya gidecek işler gerçekten samimi bir şekilde yapılıyor mu? Bu önemli. Ve takdir Yüce Allah'ındır. Bunu da unutmayalım. Biz yaparız, takdiri ona bırakırız. Ben yaptım oldu. Benden iyisi yok gibi bir izlenim de yanlıştır yani. Zaten hakiki bir mümin, takvalı bir insan mütevazi olur, tevazu sahibi olur. Elinden geleni yapar, takdiri Yüce Allah'a bırakır, tevekkül eder. Bu kadar nettir yani. Yani bilmiyorum gerçekten. Böyle insanların içine çıkıyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz, okula gidiyorsunuz, işe gidiyorsunuz. Bir sürü yere gidiyorsunuz ama çevrenizde hep aynı manzaralar. Hep aynı haramlar, kafirlikler. Şeytana uyan bir sürü mahluk. Ne yazık ki var. Yani bunları görmek tabii ki insanı düşündürüyor ama şunu da unutmayalım.
Peygamber Efendimiz zamanından bu yana böyle batıl işler ondan önce de tabi vardı. Devam edip gelmiştir. Biz yeter ki hakkın yoluna gidelim. Bu kafirleri de düzeltiriz elimizden geldiğince. Peygamber Efendimizin sünneti seniyesini yaşamak gibi bir hedefimiz var. Yüce Allah'ın bizden istediği o farzların hepsinin günü gününe, saati saatine yapılması gibi bir hesabımız var bizim. Neden? Çünkü biz bir müminiz. Takvalı bir kul olmaya çalışıyoruz. Müslümanım diyen bir insan bu farzların hepsini yapmalıdır. Bir tercih sebebi değildir yani. Ben yapmıyorum, ben şu kadar iyi kalpliyim, şu kadar iyi niyetliyim bilmem ne. Bir sürü masal anlatıyorlar. Gerçekten o kadar cahil insanlar var ki. Bizim kalbimiz temiz diyor. Bizim her şeyimiz yapılmış diyor. Yani bu kadar cahil bir zihniyet olabilir mi? Yüce Allah'ın verdiği aklı kullanmıyor. Aklını kiraya vermiş. iki üç tane bir yerden kelime duymuş, onları konuşuyor. Veyahut da yüce dinimizle ilgili birkaç tane kelime öğrenmiş. Zannediyor ki her şeyi biliyor. Ondan iyisi yok. Bakın asıl olan şudur. Bizim fiiliyatta yaşamamızdır. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayıp hayatımızı tatbik etmemizdir. Ezberle hiçbir şey yapma. Her türlü haramı, kafirliği yap. Böyle bir mümin olamaz. Bunlar mahluk, kafir. Bunların dinden falan haberi yok. Kime sorsanız ben Müslümanım diyor. yüzde doksan dokuzu Müslüman. Çok büyük bir kısmı dinle alakası falan yok. İslamiyet'in yakınından geçmiyor. Hiçbir farzı yapmayacaksın. Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürmeyeceksin. Her türlü haramı da yapacaksın. Kitabından bir haber olacaksın. Sonra da Müslümanım. Ne güzel iş Allah. Ya işte bunlar ne yazık ki o kadar gaflet içinde ki. O kadar şeytana uyuyorlar. O kadar ne yazık ki kafirlikte yarışıyorlar ki. Gözleri kör, kulakları sağır. Kalpleri mühürlü ne yazık ki. Bunlardan olmayın. Dosdoğru yaşayın. Ve Hak kelam Kur'an-ı Kerim bizlere ne diyorsa onları Allah'ın izniyle yapın. Ve ebedi alem için en güzel hesapları Allah'ın izniyle biriktirin diyorum. Hoşça kalın.